Meral Akşener'i ben tam Tansu Çiller'in yardımcısıyken hatırlarım. Bu İçişleri Bakanı olmuştu. Birisini genel müdür atamış. Gece gittiler İçişleri Bakanlığı'nda genel müdürün masasının çekmecesini kırdılar, evraklarını kapıya koydular. Meral Akşener bizzat bulundu bu büyük operasyonda arkadaşlar. Buradan gelmedir Meral Hanım. Ha, zamanla bu evrilmiştir, kendisini geliştirmiştir, yetişmiştir filan dedim ben ama ne zaman ki masayı tekmeledi, kalktı gitti, orada bitti. Hani geri dönerken dese ki bari ya Mansur ya İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa dönerim dese ve dönmese bir tutarlılığı vardı. Onu da geçtik şimdi. Ben diyor kimin talebesiyim biliyor musun? Hani benim amcam kim biliyor musun kafası. Ya sen kimin talebesi olursan ol. Sen kimin talebesi olmuşsun da ne yapmışsın ablacığım? Çok özür dilerim. Ne diyor şimdi de? Efendim genç kızlarımızın başına gelenlerle ilgili hikaye anlatıyor. Kim bu? Arkadaş, Kanarya Sevenler Derneği Başkanı mı? Ülkenin başbakanlığına talip olduğunu söyleyen kişi ve ortaya veri vermiyor, suç duyurusunda bulunmuyor. Gidip kapısını çalmıyor burada fuhuş yapılıyor diye. Yani bir tuhaf. Meral Hanımcığım, olmadı Meral Hanımcığım.